Herkese yeniden selam arkadaşlar, ben Rexay. Bugün arkadaşlar Herobrine serisinin kaçıncı bölümü? 5 mi 6 mı?
5.
Galiba
Şimdi yaptığımız şeyleri gösterelim. Buraya bir tane asansör yaptık.
Herkese salam.
Me me diye çıkıyor değil mi abi?
Koyunlar fazlalaştı. Şurada arkadaşlar çiftlik, büyü masası, zaten obsidian falan toplamıştık. Büyü masasında bir yer yaptık. Buraya ne yapmışlar? Herobrine'ı koyunları toplamışlar. Bunu kim yaptı? Hangi psikopat?
Bunu Egermen'le ikimiz buraya Herobrine hayvanları hayvanat bahçesi yapıyoruz. Şurada bir tane tavuk vardı da kaçtı.
Buradaki ne? Aa, burada da arkadaşlar Azad'ı gömmüşler.
Oy.
Azad'ın mezarı.
Abicim beni bir bırak!
Bunları yaptık. Fazla bir şey yapmadık diyecektim ki. Buraya giriş yapmışsınız, tamam. Şimdi bu bölümde arkadaşlar şu çantamı geliştireceğim biraz.
Aga ben
Hala çantadayım ben ama.
Tamam, biz de çantadayız.
Cuma.
Herkes medium alıyor. Adam hala small'da takılıyor kanka.
Aynen lan, ben hala small'dayım.
Ben medium'a geçtim bu arada.
Medium için ne lazımdı?
Fakir.
Deri ve yün lazım.
Deri lazım.
Deri.
İkisi de olduğuna göre.
Aynen. Deri yok. O yüzden birazcık daha kasalım.
Deri nasıl yok lan?
Hayır.
Ben şu an bende 42 tane deri var.
Şey nerede lan?
Deri
Nerede benim?
deri.
Nerede?
42 deri atsanıza bana.
Egermen. Korkuyorum.
Kaç tane lazım? 4 tane lazım değil mi? 1, 2, 3, 4, 5.
Dur.
Al 5 tane.
Small var bende. Ya yaprak nerede? Oğlum su sandık düzeni yapıyorsunuz. Kullanamıyorum ya ben. Sakat gibi hissediyorum.
<laughs> Alışık değil.
Ben yap.
Biliyorum birader.
Bu ne? Burayı bilmiyorum ha. Yarpağımı koy. Tamam herhalde. Şimdi bu backpack'in içinde ne var bende? Oo, bunda da dolu şey varmış ya. Şimdi buradan arkadaşlar medium'a geliyoruz. Tıklıyoruz ve yapıyoruz. Medium'un genişliği ne kadarmış bu arada? Bayağı geniş.
Bayağı.
Bunun bir üstü var mı?
Var.
Var.
Large var. Large double chest boyutu.
Large da yaptım. Large'ın bir üstü var mı?
Yok.
Yok.
Large mı varmış?
<laughs> Al işte.
Ben bilmiyordum.
Oğlum elmas bloğu nereden buldunuz?
Oradaki elmasları dönüştürdük işte.
Saplanıyor ya.
Adamlar, ben iki kere sunucuya girmedim.
Umudunuzu yitirmeyin. Umudunuzu yitirdiğiniz yerde kaybetmeye başlarsınız. Elbet bir gün her şey güzel olur.
Ne oluyor lan orada?
Yardım et. Yardım et.
Tövbe bismillah.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum bir gün.
Aa bak şimdi bak.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz.
Oğlum bu ne kadar yün yap toplayacağım bak şimdi. Ya bu M M M öldürün biraz onu onların.
Osman'ım nereye gidersin?
<laughs>
Başımı ağrıtıyor M M M M.
<laughs>
Zaten yemek toplayıcı.
M M M de M M.
Azad'ın en sevdiği şey.
Beyler
M M.
Oha! Beyler
Doğru.
Ben biliyorum.
medium backpack nasıl yapılıyor? Ha, large backpack. Ha.
Özellikle bulun diye yazdım.
<laughs> Buluyorum, bulamıyorum ben.
Uf.
Sakatlık var bende.
Kanka çok fena.
Rexay'ın gözleri kör, kör olmuş ya.
Bir tık.
Şeye bakarak. Yengeye bakarak.
Tövbe bismillah.
Kara mizahın da bir dozu vardır.
Fazla şey
Lapis var mı la? Bizde.
Var.
var.
Ya ben niye yukarı çıkıp çıkıp aşağı iniyorum? Bana lapis versenize yanınızda varsa.
Şurada gel.
Şey büyü masası yerinde lapis çantası var ki.
Gel. Gel la gel la.
Lapis sandığı.
Burada.
Oğlum bunlar neler yapmış böyle?
Şok olursunuz. Bak yaptım.
Abi nasıl yapmışım?
Çok güzel de dur.
Teşekkür ederim.
Bu havaya ne oluyor böyle? Bu havaya ne oluyor böyle?
Beyler ben cehenneme gidiyorum. Hadi Allah'a emanet.
Yok.
Emir git.
Cehennemde ne yapacağım?
Emir gideceğin yer orası zaten Emir.
Hoppa! Oy, ne diyorsunuz birader ya?
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada. Farkında mısınız Evet abi? Ya.
Burası nereye gidiyor? Burada maden gibi bir şey yapmışsınız.
Oraya maden girişi yaptık.
Hı hı.
Maden gibi bir şey,
Ya
Yani
maden iner zaten mantıken.
Azad'ın mezarı
Rahman'ın mikrofon Honda S2000'deki bas sistemi gibi.
<chuckles>
her şey aldı.
Ta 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 ta. Herobrine artık gelmiyor mu lan biz güçlendik diye?
Ya,
Yok oğlum. Ha bak geliyor bak bak. Herobrine gelmiyor mu dedin, geldi bak.
Nerede nerede? Aha. Oğlum buzlanmış, buna bir şey olmuş.
abi midem bulanıyor. <laughs> Midem bulanıyor.
Biz önceki bölümlerde biliyorsunuz arkadaşlar cehenneme gitmiştik ve hayatta kalmamıştık. Gidelim mi?
Hadi gidelim.
<laughs> Dur tekne lazım. Tekne lazım.
Ya tekneye Herobrine'ı bindirecek yine. Bu bölüm birazcık ter. Buraya gidememiştik biliyorsunuz güçsüz olduğumuz için biraz şey toplayalım. Blaze Rod falan.
evet. Ben de neler toplayayım ben.
Oğlum nasıl bir yerde doğduk lan?
Biri dönsün de altın almaya gitsin.
Herobrine'in kellesini alsana. Ben dönemem.
Hayır tekne lazım. Tekne verin bana. Orada da mı var?
Herobrine bakma bana Herobrine. Ana. Salak aşağı düştü.
Aşağı düştüm, aşağı düştüm.
<laughs> Aşağı düşmedin
Oh Allah the
Yardım.
atladın aşağı.
Almighty, Allahu Allah.
Lady Gaga boom.
Eğer ben daha kötü yaptın.
Protect me and guide
Boom.
<laughs>
me,
Sağ
Adamları bana itti
Allahu
ol.
daha kötü.
Allah.
Merhaba.
Aa beyler ben kule buldum lan.
Kaç saniyem var ben körlüğüm? 12 saniye körlük ne ya, insan mısın?
Beyler kule buldum ben yanlışlıkla.
Midem bulanıyor mu?
<laughs> Hamile misin?
<laughs>
Oha! Ne diyorsun birader? Öldürürüm hepiniz oğlum.
Emir de sanki hepimizin kocası gibi davranıyor ya. Değilsin kocamız değilsin, aldatmıyoruz seni, anla artık.
Tamam.
Gelin lan
Kale buldum ben yanlışlıkla.
Enderman'ler Ender adamları öldürüyor.
Şu şey var.
Ender adam.
Ender adamlar. Şu şeyler var ya, ışıklar, ışık toplasan da.
<laughs>
Rahman kusura bakma, şu an bir şey diyeceğim ve ekrana koyacağım.
Ender adamlar geliyor.
Arkadaşlar Rahman'ın dün öyle bir videolarını bulduk ki.
Hayır, sakın koyma.
Ben
<laughs> Boku yedin oğlum. <laughs>
Rahman kandırıyormuş bizi.
Hayır.
Ne oluyor lan?
Karanlık
Aa,
benim ağaç.
geçmiş.
karanlık.
Karanlık geçmiş.
Oğlum şu Ghost kalsın, öldüreceğim dur. Hay.
Hadi.
Lan niye vuramıyorum ben, sakat mıyım?
Hı-hı.
Evet. Özür dilerim, hayır.
Yok abi, bende sakatlık var.
Daha yeni mi?
Aa, özür dilerim.
Eso bir tanesini tuttur bari.
Hayır.
Ya sıçarım ya, git lan başımdan. Aha tuttu. Anayım ya.
Yanıyorum ya. Of ya oğlum, yeter artık ama ya.
Eso vur, öldür Eso, şunu öldür.
Herobrine'e gidelim.
Öldürürsen bana nasıl saldıracak?
Ben neden sanıyordum arkadaşlar. Beni bir salsanıza beni.
Eso.
Bulanıyor. Midem bulanıyor.
Midem bulanıyor.
<laughs> Gene düz gitsene ya.
Ya kim bu, kim bu? Allah aşkına öldür şunu ya. Ay senin ben.
Bu arada gene Bastion bulduk.
Egermen. Değil. Ya benim de midem. Herobrine beni aşağı atıyor bak. Anasına
Kanka yok, o dün oynuyoruz biraz böyle. Dedi işte Herobrine'dan midem bulanıyor falan dedi.
<laughs> Hamile kalmış.
O
Onun mimi yani.
Ben orayı sömürdüm.
Aman sömürme.
15, 14, 13. Hadi bakalım.
Ya oğlum bir şey bırak. Aynı sandığı açtım değil mi? Tek tersten gidip. Aa! Bana yemek verin, yemek verin, açlıktan öleceğim. Noob, aynen.
Abi aa kim vuruyor?
Senin dünkü videolarını koymazsam kim noob ya?
Hayır. Hayır.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Skyblock oynuyoruz. YouTube Sky. YouTube Survival pardon.
Hayır. Konuşabilsem neler anlatacaktım.
Konuşamıyor daha. 10 yaşında.
Zombi Pigman senden daha iyi konuşuyor bak. <laughs>
<laughs>
Piglin Brute var. Yardım. Please.
Bu ekipte zaten hepimiz konuşabilsek neler yapabileceğiz bilsen.
Oy abim attı.
Aa kanka beni dövüyorlar. Kanka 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 kanka.
Oğlum sana kaç tane
<laughs>
Rahman'ın kim olacak?
<laughs>
Yarım kalp.
Kılıcı mı düştü onun?
Hayır.
Yapayım orayı.
Altın düştü.
Usta Bedwars'çıyım ben.
Yap o zaman, ben niye?
Vursanıza şuna.
Lan ölmedik.
Var mı? Aşağıda.
Oğlum. <laughs> OP verin bana, OP ver, OP ver.
Herobrine var bu arada.
Kırılıyor şeyim, kırılıyor, OP ver.
Ah.
O Allah the
Ben
Ya TP
Almighty,
nasıl öldüm abi?
attırsana.
Allahu Allah.
Ya.
Nerede?
Ben de düştüm.
Nerede? Alanımız nerede? Kim var orada şu an? Egermen mi var?
Hiç kimse yok.
Ha,
Nether'da ben varım.
Ya sizin var ya yapacağın işi sikeyim ya.
Ben varım oğlum.
Arkadaşlar bu bölümde yaptığımız gelişmelere vesaire biraz da eğlenelim dedik. Diğer bölümde ne yapacağımızı...
Bu bölümde ya gelişme yapmadık ki. Sadece öldük.
Ama eğlenceliydi. Neyse videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ve Hasan trigger atma artık.
Hayır, midem bulanıyor.
Görüşmek üzere. Bay bay.
1, 2, 3.
Mano zap, mano zap, eu quero putaria, cansei do 150, vou fuder no 130. No índio, eu.